Yakın zamanda ağabeyi Dark Flag beş yüzü incelemiştik. Bugünse tasarım olarak benzer fakat tamamen farklı dinamiklere sahip bir cruiser modelle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Benda Chinchilla beş yüz. Hadi başlayalım. Güçlü mü? Güçlü. Güzel gidiyor mu? Güzel gidiyor. Kullanımı kolay mı? Kullanımı kolay. Hepsini anlatacağım ama önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayan dostları abone olup bildirim uyarılarını açmaya bekliyoruz. Ve tabii ki videodan çıkmadan da mutlaka beğeni butonuna basmanızı bekliyoruz. Şimdi Chinchilla beş yüzün teknik özellikleriyle her zaman olduğu gibi başlayalım isterseniz. Hemen baktığımız zaman üzerinde V yapılı, çift silindirli, sıvı soğutmalı dört yüz yetmiş beş nokta altı yani dört yüz yetmiş altı santimetre küp hacminde sekiz valfli bir motor olduğunu görüyoruz. Bu motor kırk yedi beygir gücü güç, kırk iki Newton metrede tork üretiyor. yüz doksan sekiz kilogram ağırlığındaki bu motosiklet için bu güç ve tork oranı kağıt üzerinde baktığınız zaman evet güçlü bir yapı sunuyor. Peki sürüş testlerimizde bu güçlü yapıyı hissedebildik mi ve nereye kadar hızlanabildik? Top speed ne yaptık? Hemen bir bakalım isterseniz.
Şimdi torklu bir motor, e, dolayısıyla yüksek viteste de hani yüz doksan altı kilogramda bir ağırlığı var. Yüksek viteste de gayet rahat bir şekilde kal, kal, şey yapabiliyorsunuz. E, toparlayabiliyor motosikleti. Devrin yüksek olması. Mesela ikideyim şu an. Bakın ikide kalkıyorum. Viteste de ayarladıktan sonra ikide bile kaldırıyor. E, dolayısıyla hani kırk iki Newton metre torku gayet güzel hissediyorsunuz motorda. Bak abi, üçüncü vites. Açıyorum. Uzun da yaktık. Hop hop hop. İşte bu. Vites aralıkları yine çok uzun. Uzata uzata kullanabiliyorsunuz motorun viteslerini. Açtım. Red line. Kesiciye girmedi. Üçüncü vites yüz yirmi altıya kadar çıktık. Kesiciye girmedi. Kesici. Dördüncü vites yüz kırk bire kadar çıktık. Evet, hadi bakalım.
Kesici. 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 yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış beş, altı, yüz altmış sekiz. Evet, yüz altmış sekiz.
Şimdi güzel giden bir motor gördüğünüz gibi, güzel hızlanan bir motosiklet. Peki bu güzel hızlanan motoru fren sistemi durdurmaya yeterli mi? Ona hemen bir bakalım. Baktığımız zaman önde sol tarafa yerleştirilmiş oldukça geniş çaplı bir disk dikkatimizi çekiyor. Yine üzerine çift pistonlu bir kaliper konumlandırılmış. Arkaya baktığımız zamansa hemen sağ tarafta tek pistonlu kalipere sahip yine bir fren diskini görüyoruz. Yine motosikletin önünde ve arkasında A B S sistemi bulunduğunu da bu noktada belirtelim. Tabii ki çekiş kontrol sistemi T C S de bu motosiklet için unutulmamış. Sürüş testlerimizde özellikle ön frenlerin oldukça güçlü bir yapı sergilediğini, arkanınsa A B S'ye çok hızlı bir şekilde girme eğilimi içerisinde olduğunu gördük. E, genel anlamda fren sisteminin motosiklet için yeterli olduğunu söyleyebilirim.
Frenler, yani şöyle bakın, dokunmamla hemen kafayı indirmesi bir oluyor. E, frenler gayet kuvvetli. Yine bir fren testi yaparız ama şurada mesela bak. Evet, şimdi girdi. Arka fren şöyle, evet, bol A B S ile beraber giriyor ama yani hani diğer hızlanmalarda bak, şöyle dokunmamla hızlı bir şekilde yavaşlamam mümkün.
Şimdi süspansiyon sistemine bakacak olursak dostlar, süspansiyon sisteminde yine önde ters maşa amortisörleri görüyoruz. Arkada ise sağa ve sola yerleştirilmiş helezon yaylı ve ayarlanabilir yine amortisörler bulunuyor. Benim motosiklet üzerinde beğendiğim noktalardan bir tanesi de süspansiyon sistemi oldu. Çünkü süspansiyon sistemi size ne konfordan ödün verdiriyor ne de motosikletin yol tutuşuna etkisi oluyor. Yani kararlı bir yol tutuşu yapmasını sağlıyor. Dolayısıyla süspansiyon sisteminin motosiklet için dört dörtlük olduğunu, hatta on üzerinden on da puanladığımı söyleyebilirim.
Şimdi motosikletin amortisör yapısıyla ilgili konuşmak gerekirse amortisörler ne çok sert ne çok yumuşak, güzel ayarlamışlar. Yani ne zıplatıyor sertlikten ne de böyle yolda yaylanarak geziyor. Çok güzel bir ayar yapmışlar. Dolayısıyla yani başarılı bir tercih, amortisör tercihi var motosiklet üzerinde. Ee, yine amortisörlere on üzerinden on verebilirim bu motor için.
Jant teker yapısına bakacak olursak böyle önde arkada motorun genel tasarımını tamamlayacak böyle baba lastikler olduğunu ilk etapta dikkat çekiyor zaten bunlar. Onları görüyoruz. Yine motosiklet üzerinde maalesef Dark Flag'de de görmüş olduğumuz C S T marka lastikler var. Ee, aslında C S T marka lastikler benim daha önceki Çin menşeli motosiklet testlerimde oldukça iyi bir kararlı bir duruş sergilerken, tutuş sergilerken e, bu iki modelde nedense beni şaşırttı. E, yani ısınmadan böyle tam performans alamadım lastiklerden. E, dolayısıyla lastiklerin belki değişimi, hani bu model için değişimi aldıktan sonra değiştirmek, daha yumuşak hamurlu bir lastik tercih etmek iyi olur diye e, düşünüyorum. Alaşım jantlar var, döküm alaşım jantları görüyoruz önde ve arkada. Özetle jant teker yapısının motosikletin genel tasarımına ve sürüş dinamiklerine uygun olarak konumlandırıldığını belirteyim.
Lastiklerimiz hafifçe ısındı. Dolayısıyla yatışımıza müsaade eder diye düşünüyorum. Arkamız müsait. Evet, yatıyorum. Güzel. Evet, lastikler ısındıktan sonra iş yapıyor. Olay ısınana kadar. Şurada da güzel bir dönüşümüz var. Şurada da deneyelim. Güzel.
Şimdi teknik özelliklere şöyle bir baktıktan sonra her zaman olduğu gibi ne yapalım? Motosikletin kullanım ve konfor özellikleri bize neler sunuyor? Yine bu kullanım ve konforla ilgili yol deneyimimizde, yol testimizde bize neler yaşattı? Onlardan onları anlatmaya başlayalım. E, tabii ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir motorumuzun üzerine bir çıkalım ve oturalım. Şöyle siz de bir görün nasıl bir e, oturuş pozisyonu var. Öncelikle şunu söyleyeyim, oldukça keyifli bir oturuş pozisyonuna sahip. Yani zaten hani cruiser motosikletler biliyorsunuz E, bu tarz oturuş pozisyonlarıyla insanları kendilerine çekiyorlar. Yani tasarımla birlikte. E, bu da bu anlamda e, gerçekten başarılı bir e, yapı sunuyor. Hatta ben bunu Dark Flag'e göre daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle oturduğumuz zaman her zaman olduğu gibi yani bir cruiser model kullanıyoruz. Şöyle sizi öne doğru çekiyor şu şekilde. Yine ayaklarınızı bir nebze ileride tutuyorsunuz. Hani diğer modelde Dark Flag'de daha ilerideydi. Bunda o kadar değil. Bunda bir tık daha geride. Dolayısıyla bu çok fazla yormuyor sizi. Hani şöyle kullanmıyorsunuz. Şu şekilde kullanıyorsunuz, motosikleti sürüyorsunuz. Şöyle tuttuğunuz zaman yine oldukça geniş bir gidon yapısı var. Geniş yapılı bir gidonu var. Baktığınız zaman sele yapısı yine iki parçalı olarak tasarlanmış ve selenin yumuşak yapılı, jel yapılı olduğunu söyleyebilirim. Yani çok çok uzun tabii sürme fırsatı bulmadım ama sürüşüm esnasında beni herhangi bir şekilde rahatsız etmedi. Bunu söyleyebilirim. Ee, bir de güzel sizi konumlandırıyor. O şöyle aşağıya doğru konumlandırıyor. Yine baktığımız zaman yetmiş santimetre sele yüksekliği var. Dolayısıyla bir yetmiş yedi boy normal bacak uzunluğu tam olarak yere basabiliyorum. yüz doksan sekiz kilogram demiştik motosikletin ağırlığı için. Yine ağırlık merkezi zaten hani alçak bir motor olduğu için, motor da bu şekilde aşağıya yerleştirildiği için motosikleti, yani bu yüz doksan sekiz kiloyu çok rahat bir şekilde böyle korkmadan etmeden bacaklarımın arasında tutabiliyorum. O anlamda da başarılı diyebilirim. Yine motosikletin on altı litre kapasiteli bir yakıt deposu var. Şimdi yakıt ölçümü yaptık mı? Evet, yaptık yakıt ölçümü. E, yakıt ölçümünde yani ilk ben doldurdum. E, yüz kilometreler civarında, yüz yirmi kilometre civarında bir yol yaptım ve yüz yirmi kilometreden sonra tekrardan yakıt aldığım zaman e, ortalama beş nokta üç litre gibi bir yakış verisi verdi bana. Yani yeni bir motor, daha iki yüz kilometre ben yaptım motoru, yani <laughs> sıfır aldım. E, dolayısıyla daha hiç açılmamış yepyeni bir motor. E, biz de biliyorsunuz agresif kullanıyoruz gördüğünüz gibi, e, hız denemelerinde falan. E, dolayısıyla bu yakış verisi bu kadar agresif kullanıma ve yeni motor olmasına rağmen bu kadar e, uygun çıkması, düşük çıkması e, de, e, şunu bize vaat etti. Demek ki motor açıldıktan sonra normal bir kullanımda e, beş litrelerin altına düşecek. Belki e, dört buçuk litreler kadar yakacak ki beş yüz C C'lik bir motor. E, onu bu noktada belirtmiş olalım. Şöyle önümüze baktığımız zaman yine kütük yapısı, aynalar ve gösterge paneli hakkında da bir fikrimiz oldu. Bunları da hemen isterseniz yol testimizde sizlerle paylaşalım.
Şimdi göstergeyle ilgili bir şeyler söylemek gerekirse hemen e, göstergenin düz olması, flat dediğimiz yani dümdüz bir yüzeye sahip olması, güneş ışıklarının yansımalarını, e, arkanın da çok kuvvetli aydınlatmaya sahip olmaması, aslında siyah beyaz sevdiğim bir zemin bu.
E, maalesef güneşte acayip parlıyor ve çok renk görmenize çok imkan tanımıyor, tanımıyor. Dolayısıyla hani motorun sevmediğim yönleri arasında şu göstergeyi sayabilirim. Gösterge yine çok basit tutulmuş. E, devir saati, kilometre saati, normal saat. E, traction işte yağ uyarı ışıkları burada var. E, birinci vites olduğunu burada gösteriyor ve trip metre, kilometre şu bölümde, e, yani odometre ve trip metre şu bölümde yer alıyor. Yakıtımızı fullledik. E, başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Yani bir de saat ayarını falan şuradan yapıyorsunuz diyelim ve yolumuza devam edelim. Motosikletin aynalarının başarılı olduğunu söyleyeyim bu arada. Ee, hem şu şekilde çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz, hem şu şekilde çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. O anlamda başarılı ve arkayı göstermekte oldukça başarılı, onu söyleyeyim. Yani aynalar on üzerinden on. Hani şuraya yerleştirilmiş olması zaten hani tarz olarak bir artı katmış ama bununla beraber oldukça fonksiyonel ve kaliteli yapıda. Yani şöyle baktığınız zaman materyaller, yani genel zaten motosiklet çok kaliteli. Orada da o kaliteyi hissediyorsunuz. Kütük yapısına gelecek olursak, kütük yapısı çok e, bendalardan falan alışa geldiğimiz çok standartlaşmış bir kütük yapısı var üzerinde. Daha önce farklı modellerde de gördüğümüz, e, ne bileyim nerede vardı, bazı scooter modellerinde de gördüğümüz bir kütük yapısı var. E, yani yakışmış bu motora, evet. Yani idare eder. Yani çok özel bir kütük yapısı değil ama. Yani onu söylemek lazım. Ee, daha standart yapılı bir kütük yapısı diyebiliriz. Hani e, Dark Black'te gördüğümüz gibi değil. Uzun kısa, şurada selektör, şurada dörtlü ikazımız, sinyalimiz, kornamız, marş ve kill switch. Başka da bir şey yok zaten.
Motosikletin aydınlatma sistemine baktığım zaman dostlar, yine aydınlatmanın benzer e, bu tarz modellere göre, Çinli modellere göre benda farkı konuşuyor burada. L E D aydınlatma olduğunu görüyoruz. Yani önde, arkada stoplar, sinyaller tamamen L E D olarak konumlandırılmış. Ön far yine ayar istiyor. Yani kısa far gayet güzel aydınlatıyor ama uzun farda ben şey istiyorum. Hani şöyle selektör yaptığın zaman karşı tarafı şöyle bir aydınlatsın istiyorum ki fark, insanlar sizi fark etsin. Dolayısıyla bunda çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim modelin. E, yani ayarlanarak ama o halledilir. Genel anlamda onun dışında gece sürüşlerimde bana herhangi bir şekilde sıkıntı yaşatmadı. Motosikletin aydınlatma sisteminin oldukça güçlü olduğunu söyleyeyim. Yine sinyaller, işte arka stop falan L E D gayet görünür bir şekilde e, sizin güvenli sürüş yapmanıza imkan tanıyor. Yine Chinchilla beş yüzün teknolojik olarak da aslında donatıldığını söyleyebiliriz. Hemen şu sol tarafa Type-C ve U S B çıkışı birlikte konmuş. Yani istiyorsanız U S B üzerinden, isterseniz ise Type-C kablosuyla telefonunuzu şarj etme imkanı size sunuyor. Bu da yine motorun artı özellikleri arasında geliyor diyebilirim. Şimdi tabii ki siyah bir cruiser model satın aldınız, bir motor satın aldınız. Ne beklersiniz? Tabii ki biraz da ses olsun istersiniz değil mi? Bir miktar. Çift egzoz var. Silindir başına bir egzoz düşüyor. Ee, ve hemen şöyle vitesimizi boşa alalım. Çalıştıralım. Güzel bir egzoz sesi var. Aralardan böyle geçerken aralarda şöyle şöyle de yaparak ara bir gazla e, ben geliyorum diyebiliyorsunuz. Ben ara ara kullandım bunu trafik sürüşlerimde. Baktığınız zaman tasarım da zaten motorun genel tasarımına uygun olarak konumlandırılmış, yine siyah yapılı. Dolayısıyla egzoz sistemi de e, oldukça göz alıyor diyebilirim. Şöyle tasarımından da bahsedelim isterseniz. E, bazı çok ufak detaylar var. Hani görüntüden anlayamayabilirsiniz. Mesela şurada çok güzel bir detay var. O e, ilgimi çekti. Şöyle dışarıdan baktığınız zaman bu chinchilla yazısı ilk etapta sanki böyle kabartma gibi geliyor ama gerçekten üzerine böyle bir şey kaplaması yapmışlar. Yani bir kaplamanın altında duruyor ve elinizi sürdüğünüz zaman hani ben ilk etapta şey dedim ya buna çarparsam marparsam hani çıkar mı mıkar mı falan ama e, baktığınız zaman bir kaplamanın altında duruyor ama dışarıdan bakınca da sanki kabartma gibi duruyor. Çok güzel bir detay bence tasarım olarak. Yine şurada bir benda yazısı var. Bu yazı olmasaydı bence daha iyi olurdu diyorum. Şurada yine genel çizgilerine uygun desenler var motosikletin üzerinde. Yine şu yan kapaklarda beş yüz yazısını görüyoruz. Titreşim var mı motosiklette diyeceksiniz. Evet, titreşim var iki silindirli olduğu için. Bu titreşimi minimumda sürücüye iletmek içinse yine ayak peglerinde kalın ve tabii ki yolcu peglerinde, sürücü ve yolcu ayak peglerinde kalın yapılı lastiklerin, kauçuk lastiklerin kullanıldığını görüyoruz. Titreşim beni rahatsız etmedi, onu söyleyeyim. Yani böyle çok rahatsız edecek kadar bir titreşimi yok motorun ama iki silindirli olması sebebiyle bu tarz bir motorda titreşimin olması gayet doğal diyebilirim. Tabii bu noktada motosikleti yine kayış aktarmalı olduğu, A B Dark Flag gibi kayış aktarmalı olduğunu da söyleyelim. Kayış aktarması tabii ki bize e, zincir dişli masraflarından bizi kurtarmış oluyor. Bir de yani sürekli zincir yağıyla gezmek zorunda kalmıyorsunuz. Böyle de bir avantajı var. Şimdi gelelim Chinchilla'da sevdiğim ve sevmediğim yönlere. Ee, hoşuma giden gitmeyen diyelim. Şimdi öncelikle ne gitmedi onu, <laughs> onu söyleyeyim. Şurada yan bir yan ayaklık var. Yan ayaklık güzel, tasarım olarak güzel. Motoru gayet dengede yanda tutuyor ama kapattığınız zaman ayaklığı sürüşe başladıktan sonra açmak istediğiniz zaman açamıyorsunuz abi. Yani bayağı şöyle ayağınızla tepinmeniz gerekiyor. Yani onun kenarına şöyle ufak bir çentik gibi bir şey yapsalarmış çok daha rahat açılırmış. Onu beğenmedim. Hani her seferinde ya bu nerede bu ayaklık dediğim bir noktaydı. Daha önce ekranla ilgili bahsettiğim gibi güneşten yansıyan bir ekranı var. Güneş yansıması sebebiyle böyle çok güneşli havalarda görünmekte biraz zorluyorsun. Görün, görmekte zorlanıyorsunuz verileri orada. E, onu beğenmediğimi söyleyebilirim.
Bir de tabii ki dediğim gibi lastikler var. Hani lastikler gayet güzel, etli yapılı, kalın, tasarıma uygun ama geç ısınan lastikler ısındıktan sonra sorun çıkarmıyor gördüğünüz gibi ama ısınana kadarki olan süreçte bir tık bırakıyor yolu. O da yine sevmediğim yönler arasında yer alıyor diyebilirim. Peki sevdiğimiz yönleri ne? Sevdiğim yönleri tabii ki motosikletin gidişi, hızlanması, vitesi uzun uzun viteslerde sürüyor olabilmeniz. Yani üçte dörtte böyle asıldığın zaman gidebiliyor olması. Bunlar sevdiğim noktalar arasında yer alıyor. Yine amortisör sistemi dengesi, bunlar hani teknik anlamda gerçekten başarılı yapılmış. Yakıt sarfiyatının da çok olmadığını, beklentimin altında geldiğini, daha da düşeceğini düşünecek olursak hani beş yüz C C'lik bu kadar güçlü bir motor e, bence başarılı. Bunda hani o yönden e, bu yakıt sarfiyat olayında aslında sevdiğimi söyleyebilirim. Peki şimdi gelelim renk seçeneklerine ve fiyatına. Şimdi renk seçeneği e, internet sitesine baktığım zaman hani tek renk seçeneği gördüm. O da bendeki olan siyah renk. E, dolayısıyla var mıdır farklı bir renk seçeneği? Ben göremedim. E, daha sonra belki gelir ama şu an e, gördüğüm kadarıyla siyah renk seçeneğiyle satışa sunulmuş. E, onun dışında artık e, Benda'da on iki taksitli vadeli fiyat politikası uygulanıyor. Yani peşin de alsanız, vadeli, vadeli de alsanız aynı fiyatı alabiliyorsunuz. Onu da hemen söyleyeyim. Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla üç yüz altmış üç bin dokuz yüz lira bu motosikletin satış fiyatı var. on iki ay vadeli olarak. Evet dostlar, bir inceleme ve test bölümümüzün daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Benda'nın yeni cruiser'ı, beş yüz C C'lik cruiser'ı Chinchilla beş yüzdü. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz mutlaka videodan çıkmadan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki kanalımıza bu videoyla rastladıysanız kanalımıza abone olup bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.